Army. I miss you. I love you.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Ay ben çok mutluyum. Toplanın meleğimiz geldi. Kurban olduğum çocuk. Ben size bir önceki videoda demedim mi o kendini iyi hissettiğinde gelecek, sabırlı olalım diye. Ben demedim mi o çok güçlüdür diye. Ablasını haksız çıkarmadı bir tanem. İki post paylaştı Weverse'den az önce. Ben o ara salata yapıyordum. Kimden gelmiş dediğimde Jimin cevabını alınca sen kalk elini de rendele. Ama iyiyim. Sadece biraz kanadı. Jimin'im gelmiş ya, nasıl iyi olmam? Bakın ne yazmış meleğim. Millet çok endişelendiniz değil mi? Güzelce iyileşiyorum. Sonra da bunu yazdı. Sizi endişelendirdiğim için özür dilerim ama sanırım yakında taburcu olabileceğim. İyileşiyorum ve 3 öğün yemek yiyorum. Lütfen biraz bekleyin. Çabucacık toparlanıp geleceğim. Ben senin kalbini yerim çocuk. Çok seviyorum seni çok. Bütün endişesi biziz. Biz onu düşünüyoruz, o bizi. Nasıl özlemişim ondan bildirim almayı. Yemeği bıraktım, bu videoyu yaptım. Özeti bekleyemedim valla. Özet videosunda görüşmek üzere. Haydi gidip Jimin'e güzel şeyler yazalım. Sizi morluyorum.